Büyük Plan kanalından selamlar. Küresel piyasalara kara pazartesi endişesi hakim. Borsalar satıcılı seyirde ve Fed'den hızlı faiz indirimi beklentileri arttı. Bu şartlarda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın gümrük vergisi kararlarını tekrar değerlendirmesi beklense de bu beklenti karşılıksız kaldı. Küresel piyasalarda, Amerika Birleşik Devletleri'nin 185 ülkeye %10 ile %50 arasında getirdiği gümrük tarifesi depremi sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, gümrük vergilerinden geri adım atmadı ve piyasadaki düşüşü ilaç almaya benzetti. Trump, 185 ülkeye uyguladığı yeni gümrük vergisi tarifelerinin ardından piyasalardaki düşüşe ilişkin, hiçbir şeyin kötüye gitmesini istemem ama bazen bir şeyi düzeltmek için ilaç almanız gerekir dedi. Yani Trump, yaşanan kayıptan çok gümrük vergilerini önemsiyor. Asya borsalarında satışlar hızlandı, Japonya'da işlemler durduruldu. Fed'den hızlı faiz indirimi beklentileri arttı. Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililer piyasaları altüst eden gümrük vergilerinde geri adım atmayacaklarına işaret ederken, hisse senetlerinde sert düşüşler yaşanıyor. Söz konusu gelişmelerle New York borsasında Cuma günü Nasdaq endeksi %5,82, S&P 500 endeksi %5,97 ve Dow Jones endeksi %5,50 geriledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde endeks vadeli kontratlar haftaya düşüşle başladı. Vadeli piyasalarda Nasdaq endeksi %4,1, S&P 500 endeksi %3,4 ve Dow Jones endeksi %2,7 düşüşle işlem görüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin attığı tarife adımlarına ilk tepkiler gelirken, Cuma günü Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin karşılıklı tarifeler kapsamında ülkeden ithal ürünlere getirdiği %34'lük gümrük vergisi artışına karşı aynı oranda ek tarife uygulayacağını duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yatırımcıların vergilerin etkilerini kabullenmesi gerekeceğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin dış ticaret açığı sorunu çözülene kadar Çin ile anlaşmaya varmayacağını açıkladı. Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin artırdığı gümrük vergisine yaptığı misillemenin yarattığı etkinin piyasalarda açıkça görüldüğünü belirtti. Avrupa Birliği Ticaret Bakanları ise bugün Lüksemburg'da bir araya gelerek Trump'ın gümrük vergisi paketine nasıl tepki vereceklerini görüşecek. Yatırımcılar, varlık fiyatlarında meydana gelen trilyonlarca dolarlık kayıp ve ekonominin görebileceği zarar nedeniyle Trump'ın gümrük vergilerindeki artışı yeniden değerlendirebileceğini düşünüyorlardı. Diğer taraftan Amerikan iş dünyasından Trump'a tepkiler arttı. Milyarder yatırımcı Bill Ackman, Trump'ın gümrük vergisi stratejisinin ülkeyi kendi kendini vuran bir ekonomik nükleer kışa sürüklediğini savundu. Ackman, seçmenlerin böyle bir tabloya oy vermediğini belirtti.